Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün hesaplarımızda şey şeytan star diye şeytan veya melek star hediyelerini açacağız.
Evet. Kaç tane merhaba arkadaşlar. Kaç tane star kazandığımız hesaplarda şu anda bilmiyoruz son hallerini ama göreceğiz bakalım. Yarışma bitti diyor. Bu Kerem, Kerem'in kendi hesabı birinci olmuş ve yirmi şeytan mı melek mi istiyorsun Kerem?
Beni şeytan yaptığı için şeytan alacağım.
Peki.
Benim hesabımı
Gayet iyi bir şey geliyor sanki.
korktum.
yüz elmas.
Yüz elmas.
Oo, bu çok iyi oldu Kerem.
Yüz elmas.
Harika, yüz elmas. Daha önce yüz elmas alan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Biz ilk defa başımıza geliyor. Ama çok iyiydi.
Ar- Arkadaşlar biraz sesi var ama sorun oluyor mu?
Sesi biraz sonra kısarız Kerem.
Evet.
Açalım. Bir şey gelmedi. yüz elmas gelenler lütfen yorumlara yazsınlar.
Evet.
Daha önce biz hiç bu star hediyelerine rastlamadık.
Rastlamadık.
İlk defa geldi. Açması da bayağı zordu böyle.
Mega kutuda rastlamıştık. yüz, yüz bir ve yüz dört çıkmıştı benim ana hesabıma.
Buradan da bir şeyler geliyor, zorluyor. İyi bir şey gelecek buradan da.
Aynen direkt. beş yüz kredi.
beş yüz kredi.
Yok. Aa, Dünya Savaşı'nın ikinci kısmına geçtim.
Evet. Haydi diyor. Bu sizin huzurunuzda, sizlerin karşısında geçtik buradan. Bayağı iyi ödüller geldi sanki.
Aynen, seninki de daha çok gelir o zaman.
Bakacağız. Şans işi bunlar. Şimdi sen elmasa da ihtiyacım vardı ha.
Evet.
Elmaslarını harcamıştım.
<laughs> Şey almıştım. Ama yüz elmas çok iyi oldu ya.
Evet. Buralarda iyi bir şeyler gelmiyor zaten. Yani biraz daha zorlasan bize.
Rozet.
Ve bitti. Evet, ilk yirmiyi açtık.
Aç gözlük devam. Yeni yarışma bilet alayım arkadaşlar.
Şimdi neymiş yeni yarışmamız?
Ruh toplayıcı.
Ruh top. Aa, yine ruh toplayıcı.
Aa, o ruh savaşlarıydı. Bu ruh toplayıcı başka.
Bakacağız. Burada da iyi bir taktik yapmamız lazım Kerem.
Evet.
Şu yok, ses kalsın bence. Kalsın değil mi? O güzel bir ses veriyor.
Hayır ama duymuyor, duymuyorlar bizi. Efektleri kısalım.
Peki.
Şimdi
Heroic Tolgado.
benim hesabıma geldik arkadaşlar. Ben de şeytanım. Bana da şeytan alalım Kerem.
Aynen, sana da şeytan.
Kaç tane gelmiş bakalım, biz yarışmadan kaç kazan.
yirmi.
Ben de yirmi kazanmışım. Güzel.
Full yapmışsın.
Ee, bir şey gelmedi.
Başladık. Başladık.
Bir şey gelmemeye devam ediyor. Bir şey gelmedi. Yavaş Kerem sen.
Bunu,
O haydi bakalım biraz. Yok ya.
bu rozet. Evet. Oyun simgesiymiş.
Oyun simgesi. Buradan hiçbir şey gelmeyecek. Buradan da gelmedi.
Yürüyünce. Taktik.
Haydi. Haydi. Uuu, çok zorluyor arkadaşlar. Evet, büyük balık var burada. Olta zorlanıyor.
Uf, Tara!
Tara geldi. Yeni savaşçı Tara. Güzel. Bir savaşçı açtık en azından.
Ben öyle bak ben böyle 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 yaptım. Zorlamaya başladı. Bak şöyle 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 şöyle. Sonra zorladı.
Kerem totem yapıyor yine.
Her zamanki gibi.
Yok, çok kolay açılıyor.
Başladı.
Ne oluyor arkadaşlar? Bu rozet açılışı.
Rozet. Sprey.
Fark etmiyor onlar. Bu da aynısı.
Bu da sprey. Şimdi bir tane bilet alacağız. Onu burada gösterdi.
Bu da sprey mi? iki yüz altı. Çok kolay açılıyor ya. Zorla bizi. Çok zorla. <clears throat> Büyük balık olduğunu hissediyorsun. Devam et. Güzel bir şey geldi. <clears throat>
Öfke. Bir tane de öfke geldi.
Devam et.
Şuradan biletimizi alalım.
Evet abi. <clears throat> Şimdi
Arkadaşlar bir dakika. Kulübü gösteriyorum. Katılmak isteyenler katılabilir.
evet.
Kulüp etiketinden aratıp girebilirsiniz.
Şimdi yan hesaplarımıza geçelim. Kerem'in yan hesabı.
Evet, benim yan hesabım.
Ona da şeytan verdi.
Şeytan veriyor bugün herkese galiba.
Ne açmak istiyorsun Kerem?
Şeytan geldi. Şeytan atacağım.
Evet, orada
on beş yaptı.
on beş tane geldi. Olsun.
Olsun yani.
Burada yeterince kasamamışız. yirmi, kırk, elli beş olacak şu anda Kerem. Bu hesapla beraber.
Evet.
Haydi. Oo, çok iyi bir şey geliyor. Büyük balık var bu.
Efsanevi mi? İp, ip, ip. Gizemli, ip.
Evet, Kerem'e de Eve geldi. Az önce Tara gelmişti. Benim hesabıma Eve geldi.
Ben de bunları hep...
Ama bence en iyisi yüz elmas Kerem sana geldi.
Tabii savaşçı her zaman ah beş yüz altın iyi geldi.
Savaşçı her zaman daha iyidir.
Evet ama sende savaşçı olmadığı için yüz elmas bence gayet iyiydi.
Benim hesabıma göre iyiydi.
Evet.
Bu arada hepsinde zorluyor.
Bu hesap biraz daha iyi. beş yüz altın, beş yüz mücevher derken biraz
Biz, bizim bir de en küçük hesabımız.
en küçük değil.
En küçük hesabımız gelecek birazdan. Onda ne olacak demek istedim.
Ha. Tamam.
Devam.
Devam et.
Özel yarışma bilet. Bilet aldık. Evet.
Şimdi benim yan hesabıma gelelim. Empatetik.
Empa <laughs> Empati.
<laughs> T S K G.
O bunda melek vardı.
En
Şimdi bunda melek alacağız.
O zaman melek al.
on yedi veriyor bunda da.
on yedi. elli beş de en son. altmış iki, seksen iki oldu.
Şimdi melek açıyoruz.
seksen iki, seksen iki tane bu hesapla beraber star açmış olacağız.
Başladık melek açmaya.
Şeytan ya da melek.
Vallahi çok açtık çok. Bir de daha üç hesabımız var.
Evet. beş yüz kredi, yüz el, elmas, iki tane de gizemli savaşçı benim hatırladığım. Eve ve Tara değil mi? Ama burada hiçbir şey vermiyor.
yüz elmas verdi bir de.
İşte yüz elması saydım oğlum. Da burada bir şey vermiyor.
Ya ben benim hesabıma yüz elmas çıkmasını çok sevdim.
Aa, rozet tarzı bir şey geliyor burada.
yüz elmas çok güzel, severim.
Hmm, bu hesap bomboş geçti gene.
on yedi tane var. Yarışmaya alalım.
on yedi, on yediden hiçbir şey gelmedi. Tamam.
Evet.
Şimdi ha, onu en sona bırak.
Lorting. Onu en son.
Senin üç, üçüncü junior ufaklık hesabı.
Tanjiro. Benim. Aynen benim. Bunda da melek vardı.
Burada da on beş geldi.
O zorladı ilk başta.
yetmiş iki.
Zorluyor bu. Gelecek bir karakter hissediyorum.
Evet, bu iyi zorluyor da. Kaç oldu Kerem? on beş, on beş, yirmi, yirmi aldık. Bir de on yedi mi aldık? O zaman seksen yedi mi oldu?
Hı hı.
Evet, az önce seksen iki idi olmasını.
yetmiş iki idi galiba az önce.
Hayır, seksen iki idi.
Yanlış hesapladık galiba. yirmi, yirmi, kırk. on beş, on beş daha otuz, yetmiş yapıyor. on yedi daha seksen yedi işte oğlum.
Az önce sen seksen iki demiştin.
O zaman yanlış hesaplamışım.
Karakter gelmeyecek misin?
Hiçbir şey gelmedi. Aa, çok boş geçtik.
Allah. Işıltılı dokunuş. Devam et. Devam et.
Şimdi seksen yedi mi dedik? Devam edelim.
Evet.
Benim junior ufaklık.
Bunda yüze çıkıyor. Bunda yüze çıkacak.
Bakalım.
Çünkü bunda yirmi tane veriyor.
Bakacağız. En son yirmi idi de geçenler oldu mu bize? Yok, yirmi.
Olmamış. Bun, bununla yüz on yedi oluyor galiba.
yüz yedi. yüz yedi.
yüz yedi mi?
Hı hı.
Oo, zorladı bayağı.
Rozet. Rozet. iki yüz altı. yüz mücevher. Kaç? Görmüyorum ki elinden. İşte burada geliyor bir şeyler.
Oy.
Hayır, aa, balık.
Efsanevi. <laughs>
Hiper şarj geldi.
Benimkine karakter çıkmazsa seninkine de çık çıkmamaz. Çıkamaz, izin vermiyorum.
iki yüz kredi gelir ama. <laughs> Bu da iyiydi.
Gelir gelir, benim ana hesabıma beş yüz geldi, ne oldu?
Ya orada. Büyüyü açmak için iki yüz kredi. Ve evet, bitti.
Devam.
Çok bir şey gelmedi yine.
Devam et. Bunda da çıktı bir tane.
yüz yedi tane.
Devam. Evet, yeni yarışma.
yüz yedi, yüz yedi adet star hediyesi açıldı.
Allah. Bunu da seçtim.
Ve en son olarak Kerem'in Sezer abisinin hesabı. Lord Kumandan.
Bundan bir efsane bir bekliyorum.
Lord Ring. Bakalım. Burada da
Bundan bir karakter bekliyorum ben.
melek seç bakalım. Burada da yirmi tane.
Bunu ben bilmiyorum kaç tane verdiğini.
yirmi yirmi. yüz yirmi yedi tane star açmış olacağız arkadaşlar video sonunda. Bakalım. Bir rozet falan. beş yüz mücevher. Mücevherle başladı. yedi yüz mücevher oldu.
Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyenler like atmayı ve abone olmayı unutmasın.
Unutmasınlar.
Emek veriyoruz, emek.
Evet, böyle boş boş geçiyoruz ama. Çok istediğimiz olmadı.
Aynen. Bir karakter beklerdim mesela ben.
Evet. Çok cimrisin. Supercell çok cimrisin.
Baba ne oldu? Senin ana hesabına Tara verdi.
Tara'yı da seviyorum yalnız ha. Oynamayı da seviyorum onunla. Aha, geliyor bir şey.
Bunun o, o geliyor bir şey.
Geliyor bir şey. Geliyor bir şey.
Gizemli gelir. Oy, çok güzel kostüm.
Kostüm. E, o.
Oo, bir de bu hiper şarj kostümü.
Evet, hiper şarj. Bende de bunun şeytan olanı vardı. Buraya melek olanı geldi. Seç o zaman. Devam edelim. Çok iyi.
Keşke benim ana hesabıma da gelse.
Keşke senin aslında
Buna ihtiyacım var.
kostüme ihtiyacın var artık. Bütün karakterlerim var.
Aynen, bütün karakterlerim var artık. Kostüm lazım bana.
Katılıyorum oğlum. Yeni yarışmayı da aldık. Evet arkadaşlar. Şu anda tam yüz yirmi yedi tane star açtık. Gerek melek olsun, gerek şeytan olsun.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Tekrar Kerem
Hesabımı göster, yani kulübe, kulübümü gösteriyorum.
kulübü gösteriyor. Bizi bekliyoruz kulübe.
Kulübümü bin dört yüz kupanın üzerinde ve bin dört yüz kupa olanlar kulübe katılabilirler.
Evet, aktif katılımı var herkesin. Burada aktif katılımı olmayanları zaten eliyoruz hemen. Çoğu da kendi hesabımız olduğu için tüm yarışmalara katılıyoruz. Bilginiz olsun.
Mesela bu bir aydan önce girmiş. Bunu atabiliriz.
Evet.
Bu da bir aydan.
Tamam oğlum. Onları daha sonra kendi içimizde tartışırız.
Evet.
Arkadaşlar gördüler. Abone olmayı ve like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Edgar'da görüşürüz diyor.
Evet, çok güzel bir kostümlü, o da bay bay diyor.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı.